Sevgiler, selamlar değerli dostlara. Solo çalmaya devam ediyoruz. Kendimize has tablatür sistemimizle Hatırla Sevgili, klasik bir parça, 3-4 vals bir parça, dans parçası. Belli bir jenerasyonun çok iyi bildiği, genç arkadaşların da yeni coverlarını dinlediği bir parça. Noyan Noyan olarak dinlemiştik geçen yıllarda. Ama şimdi biz çalacağız. Hadi beraber bakalım. Önce solfejini yapalım. Evet, hadi başlayalım. İlk bölümü çok basit parçanın. Burası çok rahat çalabileceğiniz bir düzeyde. İkinci bölümde sadece şöyle göstermiş olayım. Şurada farklı perdeler var. Sadece burada. Bunlar bakın şu an bunları perde olarak düşünün. Parmak gibi değil. Dördüncü perde, beşinci perde, yedinci perde. Ama şu sol diyez notasına nereye yazayım? Şöyle 1 ile basalım. La'ya 2 ile basalım. Si'ye 4 ile basalım. Tekrar sol'e geri dönüyoruz. Yani dördüncü perdedeki sol diyeze 1 ile, beşinci perdedeki ince la'ya ikinci parmakla, yedinci perdede hiç kullanmadık bu notayı, ince si serçe parmakla, sol, la, si, sol diye 4 nota var. Sadece bunlar farklı. Bunu geçtikten sonra gerisi hep bildiğimiz pozisyonlar. Şu kısmı isterseniz önce bir göstereyim size. Sonra parçanın tamamını bakalım. Sol, la, si, sol dediğimiz bölge ne oluyor? Şuraya bakalım. Evet, şu 1, 2, 3, 4. perde, yani solün hemen yanı sol diyez notasına işaret parmağıyla basıyoruz. Hemen yanında noktanın olduğu ince la notası 2 ile sol diyez la, serçe parmakla da diğer nokta. Bakın şu nokta ince si. Sol diyez la si sol. Buradaki ezgi bu. Sol la si sol. Aslında beni mecnun ettin kısmı. Beni mecnun ettin şarkısı var ya bunun. Beni mecnun ettin o bölüm sadece. Sol la si sol bu. Parçanın gerisi tamamen standart. Bir tek burasında bir farklılık var. Hemen hadi solfejimizi yapalım. Parçanın sonunda S'ler var. S, S, S yazmaktansa 2, 3, son 2, 3, yani bunlar bekleme arkadaşlar. Solfejde göreceksiniz. Tekli olan S'leri yine S olarak yazdım. Evet. Şu ikisi birbirinin aynısı. Sadece son notalar değişik bakın. La, do, mi, re, do, mi, 2, 3, son 2, 3. La, do, mi, re, do, si, 2, 3, son 2, 3. Si, do, re, do, si, re, fa, mi, si, do, re, do, si, la. Demin yaptığımız bölüm. Sol, la, si, sol, fa, mi. Son 2, 3, fa, fa, mi, re, do, mi. Son 2, 3. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la. Bu ezgimiz çok bilindik bir ezgi. Solfejimiz bu. Şimdi teksti önünüze alın. Beraber çalalım yavaşça. La, gitarın tam 3 perdenin aritmetik ortası. Orta la. La, do, mi, re, do, mi. La, do, mi, re, do, mi.
İkinci satır aynısı, sadece mi ile değil si ile bitecek. La, do, mi, re, do, si ile bitiyor. İkinci tel boş. La, do, mi, re, do, si. La, do, mi, re, do, si. Devam. Si, do, re, do, si, re, fa, re ve fa notaları. Si, do, re, do, si, re, fa. Üçüncü satır. Si, do, re, do, si, re, fa. Dördüncü satır. Mi boş tel, si boş tel, do, mi, si, do diye başlıyor. Mi, si, do, re, do, si, la. Mi, si, do, re, do, si, la. İlk bölüm bitti. Şimdi demin yapmıştık. Sol diyez, la, si, sol, sonra fa, mi, fa, fa, mi, re, do, mi. Alt kısım da benzer. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. En altın bir üstünü yapıyoruz. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. En son satır. Si, do, re, do, si, la. Yavaşça bir çalayım baştan. La, do, mi, re, do, mi. La, do, mi, re, do, si. Si, do, re, do, si, re, fa, mi, si, do, re, do, si, la. Sol, la, si, sol, fa, mi. Fa, fa, mi, re, do, mi. Fa, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, si, la. Evet. Şimdi bir de şuradan dinleyin şöyle. Çiftli seslerle çalalım.
Pop gitar bölümünde bunun ritimlerini de yapmıştık. Yani 3/4'lük arpejle bu şekilde pop çalımı zaten pop gitar kısmında mevcut. İkisini karıştıralım biraz isterseniz. Bu şekilde de çalınabilir. Başarılar, kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.